Herkese merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beslenme dünyasının en büyük tartışmalarından birini cinsel sağlık merceğinden inceliyoruz. Hayvansal protein mi, bitkisel protein mi? Libidomuz, enerjimiz ve hormonlarımız için hangisi daha faydalı? Yoksa bu bir rekabet değil, bir denge meselesi mi? Bu önemli soruyu aydınlatmak için bilge diyetisyenimiz Saniye Anne bizlerle.
Merhaba Aslı. Vücudunu usta bir zanaatkar, proteinleri de onun alet çantası olarak düşün. Çantada hem güçlü bir çekiç, hayvansal protein, hem de ince işçilik için gerekli olan hassas bir keski, bitkisel protein bulunmalıdır. Usta, işin niteliğine göre hangi aleti kullanacağını bilir.
Çekiç ve keski, harika bir benzetme. O zaman önce çekiçten, yani hayvansal proteinlerden başlayalım. Onları cinsel sağlık açısından bu kadar güçlü ve doğrudan etkili kılan nedir? Hayvansal proteinler tam proteinlerdir. Yani vücudun kendi üretemediği tüm temel amino asitleri bir arada sunarlar. Daha da önemlisi, cinsel sağlık için kritik olan bazı mikrobesinleri en biyoyararlı, yani vücudun en kolay kullanabildiği formda içerirler. Örneğin kırmızı etteki demir ve B12 vitamini enerji üretimi için, yumurtadaki kolesterol ve D vitamini hormon üretimi için, istiridye'deki çinko ise testosteron üretimi için hayati öneme sahiptir. Bunlar doğrudan hedefe giden güçlü araçlardır. Anlıyorum, hayvansal proteinler daha çok hepsi bir arada bir paket gibi. Peki ya keski, yani bitkisel proteinler, onların gücü ve zarafeti nerede yatıyor? Mercimeğin veya nohutun bize sunduğu farklı bir avantaj var mı? Bitkisel proteinlerin gücü yanlarında getirdikleri yardımcı kuvvetlerde gizlidir. Mercimek, nohut, kabak çekirdeği gibi kaynaklar protein sunarken aynı zamanda kan damarlarını açan L-arginin, hormonları dengeleyen fitoöstrojenler, keten tohumu gibi ve en önemlisi fazla hormonları vücuttan atan lif gibi hazinelerle birlikte gelirler. Onlar sistemi sadece beslemekle kalmaz, aynı zamanda temizler ve korurlar.
Yani biri güç ve yapı taşı sunarken diğeri temizlik ve koruma sağlıyor. O zaman ideal senaryo bu ikisini düşman olarak görmek yerine bir takım olarak kullanmak mı? Kesinlikle en bilge yaklaşım budur. Vücudun zanaatkarına hem çekici hem de keskiyi sunmaktır. Bazı öğünlerde kaliteli hayvansal proteinlerle temel yapı taşlarını ve gücü alırken, diyetinin genelini bol lifli, antioksidan zengini bitkisel proteinlerle donatarak sistemi desteklemek ve temizlemek en sürdürülebilir ve en sağlıklı yoldur. Mesele rekabet değil, sinerjidir. Anlıyorum. Saniye Anne, bu harika denge dersi için çok teşekkür ederiz. Demek ki cinsel sağlık için tek bir doğru yok, akıllı bir denge var. Sevgili izleyiciler, sizin tercihiniz hangisi? Hayvansal mı, bitkisel mi, yoksa ikisi bir arada mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.